Selam net Müslüm. Gördüğünüz gibi Katil Kim oynuyoruz. Yanımda Burak abi ve Hilal abla var. Hoş geldiniz gençler. Yes. Yes. Şu an evet.
Hoş bulduk Hakan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, Sünger Bob'um ve Sünger Bob olup insanları öldüreceğim. İnşallah katil olduğumda tabi. E, katil olursam öldüreceğim.
İnşallah.
Yani masum katil. Evet, e, hatırlarsanız zaten Aziz'le yapmıştık öyle bir şey. Bakalım katil kim? Şu an Burak Han'ın olduğundan şüpheleniyorum. Evet. Bayağı bildiğin katil gibi gidiyor vallahi, böyle yürüyüşü de değişik.
Her zamanki gibi.
Burak.
<laughs> Değişik bir.
Ya genelde
Lan sen bildiğin şeydeki Tom ve Jerry'deki civcive benzemişsin lan.
<laughs>
<laughs>
Civciv dedi.
Tweet'i.
Ha.
Aynen tweet'i.
Tom ve Jerry'deki civciv.
<laughs> Bir, ki, bir kedi gördüm sanki diyordu ya. Efsaneydi ya valla.
Aynen.
Küçüklüğümün şeyi. Tamamdır. Şimdi bir gold toplayalım. Burak'ı öldürelim arkadaşlar. Kesin katil. Ben şu an kanıyı koydum ortaya yani. Harbi diyorum, katil olabilir Burak'a. Burak'a.
Hakan katil olsaydı yemin ederim acımadan civciv niyetine öldürürdüm seni. Hilal'in civcivin
Civciv demeyelim daha fazla. Elim ayağım titriyor bak.
civciv.
<laughs> Elim ayağım titriyor bak diyor. <laughs> John John Craft'tan gençler biliyorsunuzdur zaten. Hilal ablanın e, civcivini öldürdü Burak'a. Yani ayıp değil mi Burak'acığım?
Ben öldürmedim. O istedi bana, tavuk lazım dedi, açım dedi.
Ayıp değil mi?
Ben de ona gittim yemek hazırladım yani.
Arkadaşlar duyuyorsunuz değil mi?
Zaten yazmışlar yorumlarda Hilal abla Burak'a kızıyorsun. Civciv diye. <laughs> Kendine gidiyorsun tavuk alıyorsun ne ayak. <laughs>
<laughs>
Aa, diyorsun. Şu an beş e, tane daha gold lazım arkadaşlar. beş tane gold sonra Burak'ı öldüreceğiz. Aha.
Çocuk Burak'a oynuyorsun.
Aha. Ya kesin katil Burak ya. Yani şu an kesin yani. Dur şu sesleri biraz daha açayım arkadaşlar sizin için. Tamamdır. Hilal abla.
Ben mi canım? Ben burada.
Aa, katili gördüm.
Gördüm katili.
Aynen yukarıda morlu bir adam.
Adı ne? Aha öldü.
Of fena öldürdüm ha.
Aa, G G Burak hacım.
Ben de yay almıştım tam ya tüh.
Helal. Hayır, aşağı düşüyordum. <laughs> Dur dur şimdi hemen.
<laughs> Zaten bitti Hakan.
Sen bir şey olmuyor ki.
Aynen aynen oyun bitti. <laughs> Şu an tekrardan başlasın bakalım otomatik olarak nereye atacak bizi. Heh güzel. Abi yüzde yirmi sekiz oran var bak, katil yapmazsa benim var çıldırırım burada, kafayı yerime.
Çıktı. Burak'tan nostalji bir şarkı bekliyoruz.
Burak'a gençler <laughs> Burak'a gençler duyduğunuz gibi gitar çalıyor, evet.
Daha çok beklersin.
Her zaman.
Ha, çalıyor çalıyor.
Biraz önce bize konser verdi.
Hayda. Aynen.
Gitar.
Ya o gençler var ya, sırf dinleyememizin sebebi Hakan. Bir hata yaptı, video boşuna gitti. Ben size orada en az üç tane şarkı çalmıştım.
Evet arkadaşlar
Evet ya.
Ya.
çalmıştı ama yani inanın duymak istemezdiniz.
O yüzden.
<laughs> Dur Burak abi katilse var ya mahveder.
Hakan. Hakan kesin çalacak bak sırf sen öyle dedin.
Aa çıktı. Vallahi çıktı. <laughs> Çağrıdan çıktı.
Nasıl çıktı?
Vallahi çağrıdan çıktı. Göremiyorum.
Şaka yapıyorsun.
Bir baksana. <laughs> Burak'a.
<laughs>
Çağırdı değil mi şu an harbiden?
Değil. Geldi.
Hayda.
Yok gelmedi.
Geldi mi? Gelir gelir şimdi. Burak'a gelir. Ama şu an hayda dur dur. Katil kim acaba? Hilal abla. Görüyor musun?
İnternete gitmiş olabilir şu an onun.
<laughs> Olabilir, büyük bir ihtimal olabilir.
Oluyor.
Ee, tam tam da yerinde gitmiş ama.
Ben toplam dört tane beş tane gold'um var şu an benim.
Aa, benim üç tane var. Ee, azıcık daha toplayayım.
Sen katil değilsin değil mi?
Bir bov alayım. Ayda katilin geçti. Oha. Hilal abla katil şu kırmızı. Ha, katil yanımda. Vallahi rastgele öldüremedi beni. Rastgele öldüremedi. Kaçıyorum.
Kırmızı mı?
Ee, hayır hayır kırmızı değil. Beyaz inekli, inek kafalı. <laughs> Harbi diyorum bak. Kaçıyorum şu an. Kaçıyorum, ona dikkat et. Yukarıdaydı az önce Hilal abla. Dur dur.
Yukarıda mıydı? Ben görmedim valla.
Yukarıdaydı yukarıdaydı.
Ha sen aşağıdasın.
Aa, öldürdü beni. Öldürdü beni.
Öldürdü mü?
Vallahi öldürdü.
E hangisi o zaman?
Arkanda arkanda arkanda.
Kırmızılı yok.
Orada orada dur.
Beyaz.
Sağa dön. Arkan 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 arkan.
Tamam tamam şeyim yok.
He tamam tamam.
Yok hiçbir şeyim yok.
Ben dedektifsin sanıyorum.
Niye gideyim?
Öyle olunca tamam.
Yok ya.
Aa, yay aldın şu an. Tamam güzel.
Da toplayayım. Aynen aldım. Bakalım.
Ee, şeyde dur ben sana söylüyorum adamın yerini.
Öldürebilirsin.
Aa, bir oda var yani masalarla Burak'a.
Kes lan. Demek öyle ha seni küçük velet.
<laughs> Nereye gitti?
Bu videoya kaç bin şey geliyor?
Like mı?
Ee, ne yok
Ee,
Like geliyor.
disk ama
on bin like.
oh.
dislike e, geliyor, anlayamadım yani.
<laughs> Burak'cığım hala partide misin?
Maalesef.
Aa evet maalesef mi? Yazıklar olsun.
<laughs> Ya ne oldu?
Yazıklar olsun. Yani hiç yakıştıramadım bunları
Seni
Ben de tam gitarını
sana.
küçük velet seni.
almaya gitti falan sandım. Bekliyordum çalacak güzelim
Ben ben
Ha, çalardım çalardım.
nostalji yapacak.
<laughs>
Nah çalardım. Tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Yürü.
Duyuyorsunuz değil mi?
Siz duyuyorsunuz lan. Duymak istemem.
Ben belki ben güzel güzel
Ben dedim Buğra abi Buğra
Ha?
söyledim.
abi
Velet.
Dedim nostalji dedim.
ke, şey bilerek çıktı çağrıdan sandım ben.
Ya yürü git ya.
Yani Burak abicim biliyoruz seni.
Bilerekten çıktı zaten.
He tamam.
Ağlıyordu zaten Hakan burada.
Ya hayır, bilerekten çıktı.
Zor teselli.
Ya yazıklar olsun Hilal abla sana. Ben öyle bir şey yaptım mı harbiden? Yani video kaydı var şu an yani burada.
Üzüldün.
Hakan, bu senin videona son geldiğim video olduğunu biliyor muydun?
O <laughs> evet so, şu an en son geldiğin videom aynen.
<laughs> Al işte.
He, yani öyle doğru.
Daha gelmeyeceğimi biliyor musun?
Evet <laughs> mantık.
Ha, mantıken doğru ama yani ee, öyle.
Şimdi daha mantıklı düşünelim. Bundan sonra daha hiç gelmeyeceğim desem. Evet.
Öyle bir dünya yok.
Dere. O zaman Hakan'a bir
Aa, dur dur.
O zaman bir tane şarkı bekliyoruz.
<laughs> Aynen Burak hacım.
zaman Öyle bir geçer zaman Küçük Osman parçasıyla birlikte <laughs> devam ediyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Şu an katili çözmeye çalışıyorum ya. Burak olabilir mi? Daha hiçbir ses.
Burak hem gitar çalıp hem koy nasıl
Ya evet, katil olabilir Burak abi, doğru.
Ya Allah Allah.
sen Spiderman misin? <laughs>
Bence o yani.
Hem
Harbi diyorum.
Hilal kılıcı gördüm bu arada, Hilal katil Hakan.
Yemin etsene.
O yay Buğra. Bak bak slotlarına.
Vallahi.
Abi harbi mi?
La yürü git. Cidden Hilal.
Oha dur tamam. Tamam. Bak Burak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? BugraaK bence.
Hilal
Hilal abla
Hakan.
yürü.
tamam sensin.
Senin
Çünkü bak slotlarımın hepsini gösterdim, ikna olmadı.
Sen de çok ay sen de çok fena şey yapıyorsun.
Hakan beni vurursan ben de seni vururum. Hadi.
Ah! Hayır, yayı varmış. Aa.
Ha lan katilde de oluyor, bilmiyor musun?
Oluyor da.
Hakan, BugraaK, BugraaK. Hakan ben sana niye anladım? Bak slotlarıma bak. Bak slotlarıma bak.
He tamam, ok var abi. Ok olunca olmuyor. Tamam Burak abi buraya gel. <laughs> Burak abi buraya gel.
Oluyor.
Neredesin?
Hakan oluyor, öyle de oluyor.
Yok yok, ben de, dedektifim ben şu an, bende yok.
Ha. Yok dedektifte olmuyor da diğerlerinde oluyor.
Normalde olmuyor yani. He olur aynen. Şey.
Aha.
Aha dur. Oha oha bu mu? Bu! Evet gördüm.
Bu. Hakan seni vurdum.
Az daha beni vuruyordun.
Aldın mı?
Ee, ok yükleniyor şu an. Hayır! Ciddi misin? Oha!
Çektin olmadı.
Atamadım, öldüremedim ki ya. Burak abi öldün mü sen?
Daha işte bas.
Hayır. Kim katil?
Hayda. Abi yukarıda adam.
Orada adam. Taçlı birisi. Hakan değil.
Taçlı birisi, evet evet ben neydim? Her taçlı Wolvoroth olamaz.
Hakan zaten
Lütfen. Bir dakika.
Şu, şu mu lan?
Hayır değil. Değil değil değil.
Yok lan, burada bir cesetmiş o.
Abi.
çalışma yerlerinde.
<laughs> Cesetmiş.
Çalışma yerlerinde şu an. Merdivenlerin yukarısında.
Şey yay nerede? Ha şurada bir yerde.
Merdivende. Merdivende.
Ya bak biz burada öldük işte. <laughs> Aa o o. <laughs> Kaç kaç abi.
Görmez olaydım. Sevmez olaydım. O güzel gözleri.
E Burak abi sen dedektif veya yayın yok mu senin?
A, bir tane gold alırsam olacak.
Burak sende.
Bir tane gold arıyorum.
Aa diyorsun.
Evet, merdivenden yukarı al.
Abi ben sana diyeyim, buralarda gold yok. İşte.
Tam karşıya git Buğra. Merdivenden yukarı çık. Yayı al. Yayı al. Dro- düştü ya.
Aa dur dur arkanda vardı.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık hemen.
Tamam aldım.
Aa yay düştü mü?
Adam peşimde mi?
Okey. Ee, aa
Adam
Bu mu lan?
korktum.
peşindeydi en son.
Abi yay orada, yay orada. O değil, o değil, o değil.
Gördüm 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 gördüm.
Koş koş koş. Ben adamın yerini söylüyorum sana. Aşağıda şu an.
Söyle.
Aşağıda şu an. Ağacın o taraflarda doğru gibi bir yerde.
Adam nerede ya? Ben bulamıyorum.
Ben şu an teleport oldum adama da. Aşağıda yani şu an aynen. O an nerede lan bu adam?
Söyle.
Şey. Aa adı kızı öldürmeye çalışıyor. Ha orada orada gördün gördün gördün.
Nerede ne?
Helal Burak G G.
Oo,
O zaman
Hemen bakalım otomatik olarak bizi nereye atacak?
kahraman. Burak.
<laughs> Ay. Burak hacım. Evet.
Bu serenatı başka bir yerde bulamazsınız. Bundan sonra videolarımda gençler.
Tabii ki de.
Bu zaman kendi videomla yapacağım.
Ta, ta Harbi mi? Yalnız ben şu an e, söyleyeyim de ben niye bir türlü katil olamıyorum ya?
Hakan anlamadı.
Neyi be?
<laughs> Aynen. Yok bir şey Hakan.
Yok bir şey Hakan.
Video, videodaki yorumları okuyunca anlayacaksın.
Evet.
Aa.
Veya montajını güzel yaparsan anlarsın.
Aa, ne oldu be?
Hiç çok güzel bir şey.
Yapamayacağım.
He tamam.
Yok bir şey, sen devam et.
Tamam, şu an merak ettim. Aa.
<laughs> Girip izliyormuş.
Harbiden merak ettim, ne oldu ya?
Ya Hakan edit yaparken.
Aşağıdayım ben. Sen neredesin bu Hakan? Hakan neredesin?
Ee, şeydeyim. Şu üst kattayım.
Hakan katil Buğra.
Hayır, katil değilim. Harbi diyorum katil değilim ya. Bir olamadım.
Bu çocukta bugün bir anlama problemi var ama hayrola. Hakan oruç başına mı burada?
Ee, olabilir.
Hilal katil bu arada, gördüm elinde kılıcı.
Harbi mi?
Yalan her zaman. Buğra o zaman. Hiç kimse ölmüyor yalnız.
İşte tamam o yüzden.
E ben aşağıdaydım, öldürdüm geldim.
Evet, Hilal abla olabilir, doğru. Ya har harbiden Hilal abla kesin. Aa dur. Değil değil.
Hilal güzel öldürdün yalnız çaktırmadan.
Oha, nerede öldürdü? Adam yok orada ya.
Nerede öldürdün Buğra?
Öldürmedi kimseyi.
Gördün mü?
BugraaK niye yanıltıyorsun? BugraaK. Katil sen de olabilirsin.
Ne var?
Oğlum şu adam mı dedim bir an.
Ben.
Korktum valla. Oha. Aa, adamı aşağı attı.
<laughs> Hilal var ya sen. Hilal.
Harbi mi? Dur dur.
Yok, ben Buğra'dan şüpheleniyorum.
Seni hınzır seni.
<laughs> Onu takip ediyorum şu anda.
Vay. BugraaK? Değil. Hilal abla.
Yalnız kimse ölmedi mi?
Kesin sensin. Sen sen harbi diyor. Aha.
Kimse ölmedi mi?
Aa, yayın var. O ok varsa kesin katilsin bak. Ben o ok varsa kesin katilsin. Ben sana söyleyeyim. Dur dur.
Kimse ölmedi mi?
Hayır. BugraaK ayıp değil mi yaptın şu an? Oha. Hilal abla. Aşağıda bir, bir kişi kalmış. Ne güzel oldu, öldürdün onu öyle.
Nerede öldürdüm ya?
Evet, aşağıda öldürdün, gördüm.
Ya Allah'ım ya.
Harbi diyorum öldürdün, gördüm. BugraaK.
Hayır.
Hilal gözlerin gibi yalan söyle. İstersen kabullen.
Bak bak. Kesin.
Bak bakalım burada ceset var mı?
Yine kalktı yaz.
Hayda vallahi yok.
Bence Hakan'dır.
Açamadı saldı.
Bilemiyorum. Aa, katil gördüm ya.
Aa katil!
Lan katil orada.
Aa gitmedi ok.
Kim
Oha dur dur.
Allah
kim kim?
Abi kız orada orada.
kahretsin ya.
Bu mu?
Evet evet, ne
Yunan tanrısı öldü.
Allah.
yapıyorsun? <laughs> Dur abi dur dur.
Hilal senin köyünde kalayım. Hep senin yüzünden öldüm.
Abi. <laughs> Dur abi ciddi misin?
Ya
Aynen.
Ah öldü.
tacizci.
Öldü. Geldim gençler.
Yo bizimki Hakan'la.
Dur dur. Geldim gençler. Evet.
İçimden bir ses Hakan katil diyor.
Yes.
Oh my god.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Yes. Bakalım bakalım.
Hilal, Hilal, Hilal takip et beni.
Bakalım bakalım.
Gel, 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 gel.
Katil kim?
Hilal gel. Hilal gel. Hilal, Hilal toplayabildiğin kadar gold.
Bura bura bura.
Tamam. Gel beni takip et.
Katil kim?
Geliyorum.
Dur, gel. Burası da değil.
Şu an çok ee, ba çaktım.
Geliyor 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 ortaya geliyor.
Aa, geliyor geliyor. Hilal abla.
Hilal ben kaçtım. Sen de Allah'a emanet.
Oo, fena temizledim arkadaşlar.
Ben de kaçıyorum.
Şu an bir de size ee, şöyle göstereyim. Mükemmel bir şekilde.
Roller coaster'a bindim Buğra.
Edis de yaptı.
Vay tamam. Şu an sessiz gitme taraftarındayım arkadaşlar. Çaktılar mevzuya ama yapacak bir şey yok.
on kişi kalmış zaten. Daha dört dakika falan var.
Harbi.
Aha.
Bayağı temizliyorum. Dedektif olabilir misiniz? Öyle bir ihtimal var mı acaba?
Ne?
Dedektif olabilir misiniz?
Yo.
Diyorsunuz.
Belki de olabilir Hakan'cığım.
Diyorsunuz.
Hmm.
Yani bilemiyorum.
Bu insanlar da mı anladı katil olduğumu, ne yaptı ya? Kaçıyor hepsi benden şu an.
<laughs> Anladılar mı senin olduğunu?
<laughs> Harbi diyorum. An anlamış olabilirler belki, bilmiyorum.
<laughs>
Dur.
Bura. Bura.
BugraaK bir şeyler yapıyor şu an. Evet, dedektif olduğunu çaktım.
Bura.
Git kızım buradan. Ay.
Varsa gel.
Bir iple iki cambaz oynamaz Hilal.
Vay.
Toplasana şeyleri, goldları.
Topladım ki bende şu an üç tane ok var.
Oha. Dedektif değilsin yani.
Oğlum adam bindi gitti lan şeye.
Sensin de az önce bana yayını gösterdi.
Roller coaster'a.
Hak Bura.
<laughs>
Oha, bir şey diyeyim mi?
Hilal sattım la. Hilal satsam bile anlamıyor ki.
Buradaki roller coaster'a ilk defa biniyorum.
<laughs> Ya şu an duymuyor bizi, o kendi kaptırıyor oyunu.
Aynen. Aynen.
Evet evet.
Hakan. İnsanları korkutabildin mi o masum skininle?
Evet, korkutuyorum şu an. Kaçıyor bir tane adam benden.
Pazar yerinde misin? Neredesin?
Ee, pazar yerinde değilim. Siz orada mısınız? Evet.
Yo.
Evet.
Değilim ben, roller coaster'da turdayım.
Aa.
Aa öldürdü beni ya. Ortada Hilal ya.
<laughs> Ya BugraaK. Adamı iyi sıkıştırdım burada. Aa, bir tanesi kaçıyor Hilal abla.
Efendim?
BugraaK.
Hakan.
Dur, Hilal abla dedektif. Vallahi dedektif, dur.
Hilal alırsın onu. Hilal Sünger Bob'u öldür, sünger sünger olsun.
<laughs> Diyorsun.
Suyunu çıkaracağım.
<laughs> Güzel espri.
<laughs> Aynen aynen.
Evet.
Bir tur daha atayım bari. Daha ortalıkta yok.
Hilal atma atma.
Yalnız Hakan var, iki kişi aynı yerde.
Harbi mi?
<laughs>
Oğlum nereye gitti bunlar? Sinir oldum şu an bak. Ev, evdeler mi?
Hakan soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk. Az önce sıcaktın, soğuğa gitti.
Burada mı? Sıcaktım.
Bilmem. Bayağı sıcak.
Aa. Nerede saklanıyor olabilir abi? Ne...
Sıcak diyoruz sana, rahatsız. Oo, sen soğuğa gitmişsin yeniden.
Harbi mi?
La Allah seni neysin Hakan?
Ya.
Sen bir katil niye roller coaster'a biner? Orada bekleyecektin, adamlar geldi gitti Hakan. Al.
Hayır!
C C.
Hilal abla o nasıl bir taktiktir ya?
Ya.
Evet. İşte.
Hakan taktik değil ki.
Mükemmel.
Kız gittiğin yerde sen orada onu bekleyerek bir
Güzel güzel. Baya baya iyi öldürdü.
Aynen gördüm seni, şuradan geçişini gördüm.
rol değiştirdin.
Sarı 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 şöyle gittim şuraya.
Güzeldi. Evet. Gençler, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video inşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.